Sevsen açıldı kısmeti, dört yanım deniz kesildi, eğri gemi.
Genç oyuncu Gökhan Keser'i yakın arkadaşı, pop müziğin sevilen sesi Güliz Ayla ile birlikte şakaladık. Birlikte bir görüşmeye giderken yolda bir kapkaç olayına şahit olurlar. Gökhan Keser olaya müdahale etmek için arabasından indiğinde ise otomobili çalınır. Sonrasında ise işler iyice karışır.
Blow it up.
Bende dört parmak kadar falan var. Bende de abi.
Bugünkü sürprizim Gökhan Keser için hazırlandı.
Kimi sevsen açıldı kısmeti.
En yakın arkadaşı Güliz, işbirlikçimiz. Sana güveniyoruz çünkü evet, elinden geleni yapacaksın.
Elimden geleni yapacağım.
Gökhan arabayı kullanacak, birlikte geleceksiniz buraya, öyle dedin.
Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim toprağım.
Sen onu tam çekim yerine getirdiğinde Ceyda yerde Kemal'le boğuşuyor halde olacak. Siz mağdurumuz Ceyda'ya yardım ederken bizim arkadaşımız Umut Gökhan'ın arabasını götürecek. Zaten Rasim görevini artık ezberledi, o biliyor. Kolay gelsin. Ben monitör başındayım. Görüşürüz çekimden sonra.
Araba yukarıdan gelecek değil mi? Benim olduğum hizadan.
Evet Ceyda'cığım, yukarıdan gelecek. Beklemedeyiz hepimiz. Birazdan gelir. Hazır olalım.
Böyle geçiyor.
Evet, birazdan dedik ama neredeyse 20 dakika oldu. Geliyor arkadaşlar. Ceyda yat yere. Kemal hazır ol.
Başlayalım mı?
Geliyor.
Başlıyoruz o zaman. Durma. Dur.
Durmasın Kemal minibüs. Geç de adama. Geçsin.
Dur. Dur. Geç geç abi. Abi geç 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 geç.
Eyvah. Eyvah.
Eyvah yaptı şaka. Bizden biri koşup hemen o minibüsü devam ettirsin arkadaşlar, çabuk.
Eyvah.
Geç abi, şaka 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 şaka, git abi git, şaka.
Abi geç. Geç, geç. Geç. Ya. Ah!
Bırak. Bırak.
Geliyor mu? Bağırayım mı? Başlayalım mı? Ay herkes bize bakıyor.
Abi.
Abi
Ay, çok işlek bir yerdeyiz maalesef. Nasıl olacak bu şaka bilmiyorum. Evet.
4 tane araba durdu. Ne yapayım, kalkayım mı ben?
Hayır, kalkma, henüz kalkma. Gelenlerden biri Gökhan olabilir.
Herkes bize buraya durdu.
Herkes çünkü duruyor.
Kaç tane araba durdu, size bakıyorlar.
Eyvah. Kalksam mı ben ya?
Tamam, geliyorlarmış Ceyda, yat yere. Kemal başla.
Gelmişler gelmişler.
Geliyor mu?
Minibüs gitti.
Şu minibüste geçsin sonra hareketlen.
Minibüs geçince.
Geçsin ondan sonra.
Tamam tamam.
Tamam. Tamam. Söyle bana. Bırak beni! Bırak! Bırak! Bırak!
Bırak. Bırak.
Tamam, Gökhan durdu, süper. Gökhan iner inmez çantayı alıp kaç Kemal.
Bırak beni. Gerçekten bırak. Gerçekten bırak. Bırak.
Umut Güliz çıkıyor arabadan, acele et. Hemen atlayıp götür çıkar çıkmaz.
İyi misiniz? Ha? İyi misiniz?
Ay, içinde cüzdanım param var.
Koş Gökhan koş. İşte bu arkadaşlar, tamam. Tüm zorluklara rağmen başlatabildik şakamızı. Korktuğum başıma gelmedi, iyi. <laughs> Nasıl da bakıyor hala arkasından. Gitti Gökhan'cığım, o araba artık yok.
<laughs> Hala bakıyor. Ceyda sen başla sızlanmaya şimdi. Tüm param, pulun, altınların her şey gitti çantayla.
Cüzdanımın içinde bir sürü para vardı benim. Yeni paramı çekmiştim. Bütün altınlarım onun içindeydi.
Bir canım var bende dursun, sen gibiler eksik olsun. Hayat ne güzel, oh ne ala, en kötü günümüz böyle olsun.
Dizim çok acıyor.
Hı?
Dizim çok acıyor.
Telefonlar şeyde, arabada gitti. Polisi ara, polisi.
Kolumu hissetmiyorum.
Güliz yardım bahanesiyle bizim binaya geliyor şimdi. Kulaklık ve mikrofon takalım hemen ona arkadaşlar. Hazırlayın onu.
Bilmiyorum.
Şirket var bizim. İyi misiniz? Telefonunuz, polisi arayın.
Cüzdanımın içinde bir sürü para vardı benim. Altınlarım onun içindeydi. Çok sürükledi.
Araba gitti abi. Bunu siz tanıyor muydunuz şeyi?
Çantamı alıp gitti bu tarafa.
Adamı tanımıyordunuz değil mi?
Hayır tanımıyorum, sürükledi beni burada.
Anneme nasıl açıklayacağım bu durumu diye ağla Ceyda şimdi.
Ay bir sürü param vardı benim. Nasıl açıklayacağım ben anneme? Ay.
Gitti güzelim araba. Selam verdim, borçlu çıktım vallahi Gökhan.
Çalıda.
Tamam yani.
Bir anda çıktı önüme.
İyisiniz, iyisiniz, iyisiniz. Bakın sağlığınız yerinde, boş verin.
Anlamadım.
Bak benim de araba gitti. Yapacak bir şey yok, kasko var. Ne diyeyim yani? Bulunur belki siz, ne, diziniz mi acıyor?
Dizim çok acıyor, bir de sürükledi beni.
Ha?
Arkadaşlar hadi ne oldu? Güliz'in kulaklık ve mikrofon hadi.
Abi, teşkilat herhalde bunlar. Ne bir şey anlamadım ben. Ya birinin, hayır birinin nasıl olması lazım böyle arabayı çalması için ya?
Ellerim parçalandı.
Şimdi polislerimiz yavaştan gelsinler arkadaşlar. Rasim'e haber verin.
Koş, neredesin?
Geldim, geldim, geldim.
Polisi ara, polisi.
Güliz ben polisi aradım de. Gelmek üzereler zaten.
Polisi aradım.
Ara, ara, ara.
Şuradan bir yerden rica ettim. Su verdiler. İyi misiniz?
Ara. Aradı mı polisi? Ha?
Aradım, aradım. Aradım. Senin telefonun nerede?
Araba gitti. Arabanın içinde ne?
İnanamıyorum şu an yaşadığımıza. Ha, polis geldi, polis geldi.
Gelin böyle siz. Şöyle gelin. Durun siz.
Ah, dizim çok acıyor.
Gelin şöyle oturun, gelin böyle.
Ah. Siz tek misiniz? Sizin yanınızda biri var mı?
Ben tek başımaydım.
Ay.
Rasim bekle oraya gelsinler.
Polislerle konuşalım.
Daha iyi açı yakalayalım.
Merhabalar.
Geçmiş olsun.
Şoktayız şu anda da.
Geçmiş olsun.
Ceyda sen de git oraya.
Teşekkür ederiz. Memur bey. Çantamı çaldı adamın ilk önümden koşa koşa gitti, beni yerde sürükledi.
Tamam. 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 Tamam, geçmiş olsun.
İyi misin sen? Teşekkür ederim.
Tamam Ceyda biraz sakinleşebilirsin artık. Rasim sen olayı sor hemen.
Şöyle kenara gelin. Ben olayı anlamaya çalışayım şimdi yavaşça.
Hayda. Diyordu.
Çantasını çaldı. Hırsız vardı.
Yerde sürükledi beni.
Gasp vardı yani. Bir gördük. Bir anda ben de ne olduğunu anlamadım. İndim arabadan müdahale etmeye. Müdahale etmeye geldim. Hanımefendinin yanına iyi misiniz derken benim de araba buradaydı. Araba gitti.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.